Türk milletiyle ve karşılıklı olduğuna emin bulunduğum muhabbet ve samimiyetin tabi menşeği hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti tatlen demokrattır. Eğer bu hakikat şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış bulunuyorsa, bunun sebeplerini muhterem sefiriniz, Osmanlı İmparatorluğu'nun son devirlerini işaret ederek çok güzel ima ettiler. Bir diğer taraftan, Amerika milletinin kendini hissettiği dakikada istinad ettiği, ilah ettiği demokrasi, Amerikalılar, bu mevhibe ile muntaz bir millet olarak beşeriyet dünyasında arz-ı mevcudiyet eyledi. Büyük bir millet birliği kurdu. İşte, bu noktadandır ki Türk milleti, Amerika milleti hakkında derin ve kuvvetli bir muhabbet hisseder. Ümit ederim de ki, bu müşahede iki millet arasında mevcut olan muhabbeti Köpleştirecek Yalnız bu kadarla kalmayacak Belki... ...bütün beşeriyeti... ...birbirini sevmeye... ...ve bu müşterek sevgiye mani olan... ...mazi hurafelerini silmeye... ...dünyayı... ...su ve huzur sahasına sokmaya medar olacak. Temsil etmekle mübahi olduğu Türk milletinin... ...yeni Türkiye Cumhuriyeti... Misani gayesi işte bundan ibarettir.